Arkadaşlar, komşunun çocukları rahat verecek mi bilmiyorum ama bu yavrum gerçek yan komşunun orada yatıyor ama burada sadece karnını doyuruyor. Yine de burada yatarsa diye yere şey koydum. Karton. Şöyle de kartonları şöyle ileri geri ileri geri işledim örer gibi. Poşet de koydum. Şöyle de tıkadım yani şuraya biraz soğuğu kessin diye. Ama şimdi aygı çıkar diye de korkuyorum. <clears throat> Şuradan geliyorlar, harra kediyi seviyoruz diye kediyi kaçırıyorlar. Şimdi bu sefer kedi hiç kaçamayacak, bu tarafa sıkışacak, daha beter korkacak diye de korkuyorum. Bir de o var. Rahat vermiyorlar. Ergen benim üstüm boş ya, onun üstündekiler. Ergen çocuk da hiç rahat vermiyor kedilerime. O yüzden zaten kayboluyorlar. Soğuğu bayağı bir keser, bir iki ay kesse. <clears throat> Şu tarafını kapatsam kediler nereden işleyecek, gelemeyecek bu sefer, bir de o var.